Arkadaşlar künefemizi gayet güzel dilimledik. Şöyle istediğiniz gibi süsleyin. Biraz fıstıkla da süsleyelim. Künefemiz servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Künefe yapıyoruz. iki su bardağı toz şekerimiz var. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker su ekliyoruz. Künefemizin şerbetini yapıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başlarken iki üç damla limon sıkalım. Şerbetimiz olmak üzere arkadaşlar. kırk dakikada şerbetimiz oldu. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Künefe yapıyoruz. iki yüz elli gram veya iki yüz gram kadar kadayıfımız var. İyice küçücük doğradık bunları. Bıçağımızla ufacık ufacık doğrayalım. Sonra yapacağımız tava veya tepsimizi tereyağımızla şöyle altını güzelce yağlayalım. Tepsimizin altını. Yağımız kalabilir. Şöyle kadayıfımızı serelim. Gayet güzel künefe yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle her tarafına gelecek şekilde güzelce kadayıfımızın yarısını yerleştirelim. Arkadaşlar kadayıfımızın yarısını tepsimize veya tavamıza her ne de yapıyorsak güzelce yerleştirdik. Üzerine künefelik peynirlerimizi dilimledik ve birkaç bir yemek kaşığından eksik de arasına tereyağı koyduk. Tekrar kadayıfımın üzerine diğer kalan kadayıfı da üzerine kapatalım ve iyice bastıralım. Böyle pres yapar gibi.
Sermeye devam edelim. Şöyle künefemizi bir tepsi yardımıyla iyice bastıralım arkadaşlar. Pres yapalım. Sıkı sıkı olsun. Arkadaşlar künefemizi çevire çevire kızartıyoruz. Şöyle bir bıçak yardımıyla altına bakalım. Şöyle altın sarısı kızartmamız gerekiyor. Bu taraf kızarınca diğer tarafını bir kapak yardımıyla çevirelim. Şöyle kenarlarını da arada düzeltirsek daha muntazam. Arkadaşlar künefemizi çevirdik. Böyle altın sarısı kızartmamız gerekiyor. Diğer tarafında da aynı şekilde tavamızı veya tepsimizi çevire çevire kısık ayarda kızartalım. Arkadaşlar künefemiz kızardı. Şerbeti böyle fokur fokur kaynıyor. İkisi de sıcakken künefemizin şerbetini verelim. Şu sesi duyacağız. Künefem çok beğenildi. dört beş seferdir yapıyorum. İlk defa çekimini yaptım. Şerbetini çekecektir mutlaka. Ondan sonra servisimizi yapalım. Arkadaşlar künefemizi gayet güzel dilimledik. Şöyle istediğiniz gibi süsleyin. Biraz fıstıkla da süsleyelim. Künefemiz servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.